Arkadaşlar herkese merhaba.
Merhaba.
Muharrem Usta ile evet yeni ofisimizde ve showroom'umuzda bisikletlerimizin tanıtım ve inceleme videolarına ilk video olarak da düşünebilirsiniz. Bir canlı yayın yapmıştık bunun öncesinde ama tanıtım ve inceleme altında ilk videomuz. Muharrem Ustam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Peki Muharrem Ustam, bugün hangi cihazları tanıtacağız? Biraz bilgi verirsen seviniriz.
Bugün yükseklerdeyiz. 750 wattlardayız bugün. 750 wattlarda xs25 Pro ve nc20 Premium'la beraberiz.
Çok güzel. Peki Muharrem Ustam, neden özellikle bu iki bisikleti seçtik? Bugün bunu anlatırsan da çok seviniriz.
Tabii bunlar aslında ikisi de çok tutulan modeller. Özellikle xs25 Pro modeli katlanır olması, 750 watt fat bike olması ve dayanıklı bir yapısı olması sebebiyle bunu bugün ön plana aldık. Ve onun alternatifi olarak çok kaliteli bir kadrosu, fren sistemleri, her türlü çok kaliteli olan nc20 Premium'la beraberiz. Bunun artıları da eksileri de biraz sonra değinelim istersen teker teker.
Bence de böyle yapalım. NC20'yi ikinci planda anlatırsak çok sevinirim. Evet Muharrem Ustam, hızlı hızlı biraz anlatalım. Sonra da ek bilgiler vereceğiz.
Tabii.
Bunlara da bahsetmiş olalım birlikte.
Tabii. Ön taraftan başlayalım. Fat bike tipi lastiklerimiz var. Konforlu bir cihaz. Mekanik disk frenlerimiz de geliyor. Amortisörlü. Ön tarafta aydınlatmamız mevcut. Arka tarafta aydınlatmamız mevcut. Güzel bir kornası var.
Evet, güzel bir kornası yok ama aydınlatma sistemleri de çok yeterli gelmedi.
İdare eder diyebiliriz başlangıç için. İstenirse zaten modifiyesini yapabiliyoruz. Ön tarafta Shimano vites attırıcısı var. Arka tarafta aynı şekilde Shimano'nun Tourney serisi bir vites attırıcısı mevcut. Ondan sonra kaliteli bir kadromuz mevcut. Sağlam, katlanır bir yapıda ve katlanması gerçekten çok basit. Şimdi sizinle beraber katlayalım.
Gerçekten basit Muharrem Ustam. Peki bu katlanması en çok olanak sağlayacak durumlar nedir?
Asansöre bindirmek, arabaya bindirmek özellikle. Binalarda yaşıyor artık insanlar. Binalarda yaşadığı için gerçekten büyük bir ihtiyaç. Hem konforlu bir cihaz olsun istiyorlar, hem yokuşları rahat çıkabilmek istiyorlar ve çok yer kaplamasını istiyorlar. Bunlar için aslında biçilmiş bir kaptan olarak düşünebiliriz.
Harika. Peki Muharrem Ustam, birkaç soru yönelteyim hemen xs25 Pro ile ilgili.
Tabii.
Birçok çalıntı, çalınma olaylarını gördük bu sezon özellikle.
Hı hı.
İşte katlanabilir ve eve çıkarmamız burada çok büyük bir faktör, doğru mu?
Kesinlikle.
Yani peki öneriler arasında şimdi NC20'ye geldiğimizde bu faktör ön plana çıkacak. NC20'yi neden tercih etmedikleriyle ilgili bir soru gelecek.
Evet.
İşte XS25 Pro'yu neden tercih ediyorlar? Asıl sebebi nedir özellikle?
Yani aslında şöyle, atıyorum Marmaray olsun, toplu taşıma araçları olsun, bununla çok rahat bir şekilde binebiliyorsunuz. Yani katladığınız zaman aşağı yukarı bir bavul kadar bir boya sahip oluyor. İstediğiniz zaman istediğiniz yere götürebiliyorsunuz. Bunun ciddi bir avantajı var. Konforlu bir cihaz. Yani gerçekten konforlu, güzel bir cihaz, sağlam bir cihaz.
Peki
Taşıma alanı güzel. Bence.
motor gücünden de biraz bahsedelim mi Muharrem Ustam?
Tabii motor gücünden şöyle bahsedebiliriz. 750 wattlık 48 voltluk bir sistem mevcut. 48 volt. Bakın. Şu an 39'da 40 yapıyor arkadaşlar full bataryada. Şu an şarjı full değil. Full olduğunda 40 km hız yapıyor. 48 volt 14.5 amperlik bir batarya mevcut. Gerçekçi kullanımda aşağı yukarı 40 km, 45 km civarında bir menzile sahip. Fabrika verilerinde 90-100 km arası menzile sahip.
Peki Muharrem Ustam, bu fabrika verileri genelde düz yollarda test edilerek mi veriliyor?
70 kilometre, 70 kilo birisinin birisi rüzgarsız 23 derece hava sıcaklığıyla 15 kilometre hızla giderse ki verileri yapıyorlar ama bu aslında gerçekçi bir şey değil. Alacağım makineyi basacağım.
Peki Türkiye şartları?
Ha?
Türkiye şartlarını...
Türkiye şartlarında aşağı yukarı 40-45 kilometre menzile sahip gerçekçi olarak test ettiğimizi söylüyorum buna.
Peki şu kıyaslamayı da soruyorlar, o da yeri gelmişken sorayım.
Tabii.
RD5, RD8'ler mesela fiyat anlamında bundan yüksek Muharrem Ustam.
Evet.
250 wattlık motor güçlerine sahip 48 volt destekli RD8, La Rosa Ultra mesela.
Evet.
Peki bu bisikletle o bisiklet arasındaki fark ne? Asli fark nedir yani?
Yani asli fark şöyle, bu aslında Amerika'ya özel üretilmiş bir cihaz. O yüzden 750 watt olarak geliyor. Diğeri Avrupa versiyonlarına göre gelmiş bir ürün. O yüzden 250 watt olarak geliyor. Onların artıları çift amortisörlü olması ve ön tarafta hidrolik fren olması. Bunun arka tarafta amortisörü yok ama aslında çok da ihtiyaç olan bir şey değil bana göre. Yani bilmiyorum insanların zevkine göre ama ben arka tarafta amortisörü çok sevmiyorum. Ön tarafta hidrolik fren, ön ve arkada hidrolik fren mevcut. Diğerinde RD8'den bahsediyorum. Bunda mekanik disk fren var. Bu yüzden fiyatı biraz daha uygun. Aslında yani 750 ile 250 arasında bir fiyat farkı yok. O yüzden insanlar zaten çok fazla tercih ediyor bunu. 750 watt olarak yokuşlara çıkmak için gerçekten çok mantıklı bir cihaz aslında.
Ve bu sene 1000'e yakın bir satış gerçekleştirildi.
Çok rahat oldu o kadar.
xs25 Pro arkadaşlar.
Kesinlikle.
afm ebike'ın satışından bahsediyoruz bu arada.
Aynen, bizim yani Türkiye geneli değil sadece biz. Ve RD5 ile kıyaslamak gerekirse aslında zaten açık ara bu önde. Onda çünkü mekanik disk fren var. Bunda da mekanik disk fren var. Onun tek artısı arka tarafta amortisör olması. Bence o kadar paraya bu gücü tercih edilmez diye düşünüyorum.
Yani bataryasına baktığımızda daha düşük.
36 volt 10 amper var. Aşağı yukarı yarısı kadar menzile sahip.
Evet.
Yani düşününce bence çok mantıklı geliyor bu cihaz.
Peki NC20'yi arka tarafa attık ama artık ön tarafa gelmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Gizli güzel. <laughs> Kesinlikle.
Bu NC20'ye biraz kadro yapısıyla başlayalım, süspansiyonuyla başlayalım Muharrem Ustam. Çok daha iyi olur.
Tabii. Ya şöyle göstereyim size. Ön tarafta gerçekten kaliteli bir amortisör var. Diğerlerinden şöyle diğerlerine göre çok daha kaliteli bir amortisör var aslında bakarsanız. Ve lastik çapı ne fat bike ne ince teker arasında kalmış.
Kesinlikle.
O yüzden darbe emişleri güzel, yol tutuşu güzel, akışı güzel bir lastik. Yani bunun şöyle bahsedeyim. Bunda da 48 volt 14.5 amperlik bir batarya mevcut. Yani şöyle çıkartıp göstereyim istiyorsanız size. Şu şekil çıkıyor.
Çok basit çıkardım Muharrem Ustam.
Basit çıkıyor. Aynen öyle. Bitti. Arkadaşlar mesela bak buradan bunu çevirdikten sonra şuradan mandalını açıyorsunuz. Bu şekilde bataryası çıkıyor.
Harika. Peki Muharrem Ustam, bu çok güzel. Üzerindeki menzilini de bahsedelim biraz.
8 volt 14.5 amperlik batarya olduğundan dolayı aşağı yukarı 40 kilometre 50 kilometre civarında bir menzile sahip bir bisiklet. Pedal desteğini oturuş pozisyonundan ve lastiklerin yapısından dolayı, yani daha akıcı bir bisiklet olduğu için fat bike'lara göre biraz daha fazla menzil yapma şansınız da olabiliyor. Yani bununla çıkıp kademeyi düşürüp pedal desteğiyle daha fazla yol yapmanız daha mümkün.
Peki Muharrem Ustam, yani xs25 Pro çok satıldı. DC20 onu oranla yarı yarıya bile değil.
Evet.
Yani onda 3'ü diyebilirim.
Evet.
NC20 de çok sattık arkadaşlar. Genelde insanlar katlanmadığı için tercih edemiyor. Neden? Asansörlere sığmıyor. Toplu taşımalara binemiyor arkadaşlar.
Yani binemiyor derken şöyle, Marmara'ya binebiliyorsun. Kimine biniyor, kimine binemiyor diyebiliriz.
Evet, öyle diyelim ama sonuçta bir engel oluyor Muharrem Ustam.
Tabii, tabii, tabii.
Araç bagajına sığmıyor, ya asansöre sığmaması çok büyük bir dert dostlarım. Şimdi düşünsene, 3.
Kesinlikle.
katta oturuyorsunuz ve bu bisikleti asansöre sığdıramadığınız için merdivenlerden mi taşıyacaksınız? Bir hayal edin bunu.
Evet.
Ben bunu yaşamış birisi olarak söyleyeyim. Ben de eski videolarda bakarsanız HS15 Premium vardı bende. Bunun Fat Bike olduğunu düşünün. Ondan vardı bende. Aşağı yukarı 4000 kilometre kadar bir yol yaptım onunla. Onu alırken şey düşündüm. Acaba şuna binebilir miyim, buna binebilir miyim, Marmara'ya alırlar mı vesaire diye düşündüm. Sonra dedim ki arkaya batarya atarım, bunların hepsinden kurtulurum. Arkaya büyük bir batarya koydum. Marmaray'la gideceğim yere Marmaray'dan daha önce varıyorum. Sürüyorum çünkü yani 40 kilometre hız yapıyoruz arkadaşlar. Yani hiç az bir hız değil. Yani Marmaray'a bineceksin, indisi, bindisi, beklemesi zaten o kadar vakit kaybı oluyorsunuz. Yani onun yerine basarak gidebiliyorsunuz böyle cihazlarla.
Yani katlanmaması alternatifleri arasında biraz geri plana attı DC20'yi.
Evet.
Ama yeri olanlar için harika çünkü üzerinde hidrolik fren geliyor arkadaşlar.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Evet, Xot'tu galiba üzerinde gelen fren.
Xot marka bir fren var üzerinde.
Gösterelim bunu da Muharrem Usta.
Tabii. Tabii. Şöyle Xot marka bir fren var üzerinde. Yani idare eder bir fren diyebiliriz. Bunu aldıktan sonra Shimano balatalarla değiştirirsiniz. Herhangi bir problem yaşamazsınız.
Motorun çalışmasını bir gösterme şansın var mı Muharrem Usta?
Tabii tabii tabii.
Evet dostlarım, 750 wattlık bir motor gücüne sahip. Yokuşları çok rahat çıkabilirsiniz.
Ekranı göster istiyorsan.
Evet, ekranda hemen sizlere gösterelim. Boştaki hızı 44 km hızlara ulaşıyor.
Aynen 40 diyebiliriz.
Muharrem Usta, yani biz şu ana kadar yüzlerce binlerce video paylaştık, inceledik.
Evet.
Seven oldu, sevmeyen oldu ama ben NC20 ile XS25 Pro'yu her zaman sevdim. Yani bu sevgiyi bilmiyorum. Müşteriler de çok tercihleri etti birçok bisiklet oranla. 250 wattlara biraz vurgu yapalım.
Evet.
Biz 250 wattları çok kötüledik.
Ben araya girip şöyle... Evet.
Yani bu istemeyerek oldu gibi biraz oldu ama başlangıç seviyeleri tarafını biraz anlatırsak müşterilere.
Hı hı.
Yani hiç elektrikli bisiklette tanışmamış kişiler var ama BİM'de satılıyor, birçok firmalarda 250 watt.
Hı hı.
Bizlerin de bisiklet satışları var, bunlara da vurgu yapalım. Bu konuları biraz söylerseniz, girerseniz çok iyi olur.
Tabii tabii. Ya arkadaşlar biz şimdi 750 watt, sadece 750 watt satmıyoruz aslında. Birçok versiyon satıyoruz. 250 watt'tan başlıyor, bilmem kaç bin watt'a kadar çıkıyor. Bu fiyat performans olduğu için biz bunları tercih ediyoruz ama 250 wattlar aslında kötü makineler değil. Ben kendim aşağı yukarı 5000 kilometre kadar 250 watt'ta bir tecrübem oldu. Yani aşağı yukarı 5000 watt, 5000 kilometre kadar 250 watt'ta bir tecrübem oldu. Yani kötü bisikletler değil. Pedal çevirmeyi seviyorsanız şayet 250 wattları da kesinlikle tavsiye ederim.
Bir not ekleyeyim burada Muharrem Ustam.
Tabii.
Arkadaşlar sahil kesimlerinde bunları hani düz yola sahip bölgelerde ve lokasyonlardaysanız, yokuşlarınız çok dik değil ise bakın, veya pedal çevirmeyi ve bunu spor amaçlı ve işinizi halledebilmek adına tercih edecekseniz 250 wattları da alabilirsiniz.
Veya pedal çevirmeyi seviyorsanız. Aynen.
Ama bizler Türkler olarak rahatlığı çok severiz.
Ya bu göbeği koruyacağım ben.
<laughs>
<laughs>
Şimdi arkadaşlar NC20 gerçek manada çok güzel bir bisiklet.
Kesinlikle.
Ana tabii ki.
Sana şöyle bir soru sorayım o zaman. Sen olsan hangi şartta bunu alırsın, hangi şartta bunu alırsın?
Şöyle, eğer benim, şöyle düşün, villam var, bak lüksten takılıyorum böyle en üst seviye.
<laughs>
<laughs> DC20 alırım kesinlikle. Çünkü neden? Koyacak yerim var diye garajıma koyabilirim, otoparkıma koyarım diye düşünürüm. DC20'de çünkü hidrolik fren parası vermeyeceğim. Ekonomik düşündüm. Bak zenginim ama <laughs> küçük düşünüyorum.
İşi fakir.
Fakirim.
<laughs> İşi fakir.
<laughs> Şimdi bu şaka boyutu ama gerçek boyutuydu.
Kesinlikle. Fiyat, yani mantık olarak düşünmek lazım burada.
Şimdi Muharrem Usta, XS25 Pro ise evet ben işe gideceğim veya hayatımın bir parçası haline getireceğim. Elektrikli bisikletle arabayı kullanmayacağım. Elektrikli bisiklet kullanacağım ama toplu taşımayı da kullanmak istiyorum. Ve ben 4. katta oturuyorum. Öyle 1. katta oturmuyorum. Asansörüme de sığmasını istiyorum.
Terlemeden işime gideceğim.
Kesinlikle.
Yani öyle bir sorun yaşamayacağım. Yokuşlara rahat çıkacağım diyorsanız ya da paket atacağım diyorsanız kesinlikle bu.
Kesinlikle paket servisçi arkadaşlarımıza buradan hep soruyorlar. Bizler onlar için gerekli önlemleri ve yardımları yapıyoruz zaten. Paket servisçiler için hangisi Muharrem Usta? Hadi bu soruda benden sana olsun.
Kesinlikle bunu tavsiye ederim. Neden? İndi bindisi kolay bir cihaz ve her tarafa sokabilirsin. Örnek veriyorum, tehlikeli bir bölgedesin. Katta binanın içine sok yani hiçbir şey yapamazsın. Ki bunun arka taraf daha alçak diğerine göre, koltuk seviyesine bakarsan birazcık daha alçak olduğu için buraya çantayı koyuyorlar.
Doğru.
Şu şekil binip devam ediyorlar.
Tabii sen 1.90 boyunda olunca dostum öyle binmesi inmesi kolay oluyor. Hadi 1.70'lik 1.65'lik abimiz ne yapsın?
Onlar da binebiliyor ya.
Nasıl biniyor?
Onlar nasıl biniyor? Şu şekil biniyor. Normal bir insan. Bakın ayağı çok kaldırmadan.
Arkadaşlar Muharrem Usta şu an bir teknik gösterdi. Şu NC20 bir kenara alalım Muharrem Usta.
Hemen.
Daha rahat gösterelim.
Bakın arkadaşlar, bisiklete binerken düşmelerin birçoğu aslında binerken oluyor. Neden binerken oluyor? İnsanlar tutuyor buradan bu şekil yapıyor. Benim boyum uzun olduğundan çok problem yaşamıyorum ama şimdi kısa birinin olduğunu düşünelim veya şöyle göstereyim size. Bunu biraz yükseltelim. Bana göre de gayet yüksek şu an.
Evet.
Şimdi ben buna nasıl bineceğim? Düşebilirim. Yani ben <laughs> tekniği bildiğim için artık refleksle şey yapıyorum ama aslında binilmesi gereken şekil şu. Bisiklete yatırırsınız. Ayağınızı çok rahat bir şekilde atarsınız.
Kesinlikle güzel teknik bu.
Sürersiniz.
Harika. Bu zamanla mesela şunu da gösterelim Muharrem Ustam. Evet, incelemeleri tamamladık. Şimdi tekniklere geçtik. Nasıl geçtik ben de bilmiyorum.
Tabii.
Muharrem Ustam, bisikleti alan arkadaşlar genelde selelerinin borularını en alt seviyeye indiriyor. Bir gösterebilir miyiz?
Tabii.
Bu ne demektir biliyor musunuz dostlarım? Ben yeni başladım. Yeni başladım elektrikli bisiklete.
Korkuyorum demek.
Korkuyorum. Sele boyunu uzatamam.
Evet.
Ben bu şekilde kendimi güvende hissetmiyorum demek anlamında.
Aslında işi öğrendikten sonra nasıl yaparsınız onu göstereyim size. Arkadaşlar üzerine oturduktan sonra bakın ayağım çok hafif bir kırıktır. Bakın
Ama bu daha düz olması gerekiyor Muharrem Ustam.
şimdi biraz da kaldırabilirsiniz ama bu da şehir içinde daha problem olabilir. Yani çok hafif bir kırık. Bakın mesela profesyonel bisikletçiler ayağı şöyle en altta pozisyondayken pedal ayak dümdüz olur.
Evet.
Ama bizim için aslında ideal olanı bundan bir tık daha şu şekil bir kırıklıktır. Bakın şurayı görüyor musunuz? Buradaki gibi bir kırıklıktır.
Evet, yani bu tiyoyu verelim. Evet, en başta ben de elektrikli bisikleti sürerken dostlarım kesinlikle selem en alttaydı. Ve bisikleti sürerken de çok garip gözüküyorsunuz. <laughs> Sanki küçük bir çocuk <laughs> bisikleti sürüyor gibi gözüküyor.
Anam anam anam. <laughs>
Hani bunlar gerçekler, onları anlatıyoruz.
Dışarıdan çok çirkin gözüküyor.
Zamanla her gün güveni ve tecrübeyi arttırdığınızda sele borusunu yükseltip bacaklarınızı fiziksel olarak rahatlaması gerekiyor.
Bir de şöyle bir şey göstereyim. İnsanların yaptığı en büyük hatalardan bir tanesi şu. Bu katlanır boğazda bunu böyle yukarı kaldırıyorlar.
Doktor yapıyor.
Yani Allah'a söylemeyeyim de.
Muhammed, doktor yapıyor.
Şimdi arkadaşlar bu şekilde kullanıyorsunuz. Şimdi bakın buradaki mesafeyi düşünün. Şimdi demir buradan mı daha rahat kırılır? En alttayken mi, buradayken mi daha rahat kırılır?
Çok önemli.
Fren esnasında siz buna yük bindiriyorsunuz ve siz de fark edeceksiniz ki aşağı aldığınızda hakimiyetiniz çok daha fazla oluyor. Şöyle düşünün, yarış bisikletleri sürenler olsun, bu dağdan inişler yapanlar olsun. Bunların hepsi aşağı doğrudur. Neden? Kontrolünü arttırmak amacıdır. Aslında sizin kaza riskinizi çok aşağı çok düşürüyor. O yüzden gidonunuzu mümkün miktar aşağıda kullanın.
Peki Muharrem Ustam, bir yorumlardan, yani toplu yorumları böyle kafamda sayısal olarak biriktiriyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yorumlara çok cevap veremiyorum ama herkesin yorumlarını okumaya çalışıp burada videolarda aktarmaya çalışıyorum.
Tabii biz de yardımcı olmaya çalışıyoruz o konuda.
Muharrem Ustam, şu çok soruluyor mesela. Abi ben elektrikli bisikletimi bataryasını nasıl kışın sürmeyeceğim, nasıl bunu öldürmem veya bataryamın ömrünü nasıl uzatabilirim diye soru çok fazla geliyor.
Tabii. Yani şöyle 15-20 günde bir hiçbir şey yapamıyorsa şayet taksın bir şarjı yarım saat bir saat dursun. Yani hiçbir şey bak hiçbir şey yapmıyorsa bile en azından ufak bir hareketlendirmek için bunu yapsın.
Bisiklet sürmesine gerek yok mu?
Ondan sonra yani bir şey yapabiliyorsa şayet çıkıp bir turlasın, ondan sonra şarja taksın. Yani tavsiyem odur.
Anladım. Teşekkür ederim. Buradan herkese selam olsun diyelim. Muharrem Ustam, güzel bir video olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Bilgilendirme, afm ebike. Ticari boyutu, Bilgi Bankası sizler için bilgilendirme videosu olacak.
Kesinlikle.
Dostlarım, daha binlerce video çekmeye biz hazırız. Gücümüz yettiği sürece devam edeceğiz.
Sizin desteğinizle devam edeceğiz arkadaşlar.
Bizleri takip eden, seven, sevmeyen herkese buradan selam olsun, teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Selam olsun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.